Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size yeleğimizin sağ ön bedenini çalışacağız. Ee, ben ilmeklerimi attım. Gördüğünüz gibi lastiğimi ördüm. Kaç santim ördüm lastiği, hemen onu size göstermek istiyorum. Bismillah. dört santim, dört buçuk santim kadar ördüm. Evet, şimdi ise modelimizi kuracağız. Biz e, kaç ilmek başladık, hemen sayısını vermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan ve doksan iki tane ilmek attık. Şimdi e, modelimize sağ taraftan başlayacağız. Modelimizi sağ taraftan kuracağız. Çünkü sağ ön bedeni çalışıyorum. doksan iki tane ilmek attım ve dört santim cilveli lastik ördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, lastiğimizden başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Cilveli lastiği bırakıyorum. Şimdi üç, bir, iki, üç, dört. dört tane ilk ilmeği ters e, örmeden boşaldım. üç tane ters ördüm. Bu ilmeği de ters örelim. bir, iki, üç, dört. Çünkü öyle geliyor. bir, iki, üç tane düz lastik öreceğiz. Hemen iki, dört tane ters, bir, iki, üç tane cilveli lastik örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ters öreceğim. bir, iki, üç. üç tane de ters ördüm. Şimdi ise modelimi kuracağım. Modelimi nasıl kuracağım? bir, iki, düz değil ters öreceğiz. bir, iki, üç tane. Bu iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane ilmeğimiz bu lastik ilmeğimiz. Burası lastik kısmı. Hemen buraya bir ayraç takalım da belli olsun. Burası lastik kısmı. Şimdi modelimizi kuruyoruz. Modelimiz on beş ilmekten oluşuyordu. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters, beş tane düz, beş tane ters olarak modelimizi kuracağız. İlk beşimizi yaptık. Şimdi beş tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. iki, dört, beş tane düz ördüm. beş tane de ters öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş ters ördüm. Hemen buradan bir tane dolama yapıyorum. iki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Ve bir tane ters örüyorum. Arada bir tane tersimiz var. Yine bir dolama yapıyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüp kesiyorum. Bir artış, bir kesme yaptık. Tekrar beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek ördüm ve beş tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş düzden sonra tekrar beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir iki tane modelimiz oluştu. Yine aynı beş tersten sonra bir dolama yapıyorum. iki ilmeği birden düz olarak kesiyorum. Hemen ortada bir tane tersimiz var. Yine bir artış yapıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bu defa üçüncü modelimi kuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ördüm. Şimdi beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. beş ters, beş düz, tekrar beş tane ters. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tersten sonra yine bir artış yapıyorum. iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. iki ilmeği birlikte kesiyorum. Burada üçüncü modelimiz de bitti. Şimdi dördüncü modelimizi kuracağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş ters. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz, tekrar beş ters. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ördüm. Bir dolama yapıyorum. Bir düz ördüm. Burada bir tane tersim olsun istiyorum.
Bir tane burada e, arkayı örerken kenarlarda birer tane e, su yolu burgularımız vardı. Şimdi ise burada e, su yolu ajurumuz. Burada da sonda bir tane olsun istiyorum. İki tane olmasın. doksan bir ilmek oldu. Burada bir ilmeği kesmiş oldum. Burada bir ilmeği kesmeyip buraya da verebiliriz. Şuraya verelim isterseniz. Burada tersimiz üç tane kalmıştı. Burada dört tane olabilir. üç tersimiz vardı. bir, iki, üç. Burası dört olsun. dört burada, dört de burada olduğu zaman daha güzel olur. Böyle yapalım inşallah. Arkada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz, beş ters, tekrar beş düz, bir, iki, üç, dört, beş. Ajuru ise iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters. Bu şekilde öreceğiz. Arkada bu şekilde örülüyor. Arka sırayı tamamlayıp geleyim. Tekrar ön sıradayım ve ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Diğer dört ilmeği ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar burada dört tane ilmeği ters öreceğim. bir, iki, üç, dört. Modelimizden ise bir, iki, üç, dört ilmeği ters örüyorum. Bu sondaki tersle düzü yer değiştiriyorum. Bir ters. Burada dört tane düz kaldı. Bu düzle bu tersi yine yer değiştireceğim. Aradaki tersimiz iki tane oldu. Bir düz, iki ters, dört tane düz. Bir, iki, üç, dört. Dört tane düz ördüm. Dört de ters öreceğim. Bir, iki, üç, dört. Burada artmış olduğum ve düz ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bu defa diğer taraftan arttırıyorum. Bir ters, ikisini bir düz örüyorum.
Diğer taraftan arttırdım. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. Diğer düzle tersi yer değiştiriyorum. Bir ters, dört düzle şu sondaki tersi yer değiştiriyorum. dört tane model uyguladık. bir, iki, üç, dört. Bu artmış olduğum ilmekle düz ilmeği ikisini birlikte düz olarak bir önceki sıra bu sağ taraftan arttırmıştım. Şimdi sol taraftan arttırıyorum. Bir düz ördüm, ikisini birlikte kestim ve artışımı yapıyorum. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Evet, tekrar biraz yaklaştırayım şu şekilde. Ön sıradayım. iki, üç, dört. Bu ilk ilmeği örmeden alıyorum boş olarak. dört tane ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir, iki, üç, dört tane tersimiz var. Şurada olduğu gibi dört burada var, dört burada var. Ortada iki tane düz gidiyor. Modelimiz ise bir, iki, üç tane ters örüyorum. Yine bu ilk düzü tersle yer değiştiriyorum. bir, iki tane ters ördüm. Üçüncü tersle düzü yer değiştiriyorum. Bu üç düzü bırakıyorum. Arkadaki tersi içeri alıyorum. Ve iki tane ters oldu. bir, iki, üç. üç düz, üç ters. bir, iki, üç. Evet, şimdi ajur kısmındayız. Bir dolama yapıyorum. Tabanda yaptığım gibi ikisini birlikte kesiyorum. Bir ters, bir dolama yapıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir sağından arttırıyorum, bir solundan. bir, iki, üç ters. Bu gelen ilk düzü tersle yer değiştiriyorum. bir, iki tane tersimiz oldu. Bu düzle tersi yer değiştiriyorum.
İki ilmeği açmış olduk. Şimdi bu üç düzü bırakacağım. Arkadan bir tane ters alacağım. Üç tane düz, bir, iki, üç, tekrar üç tane ters, bir, iki, üç ters. Ajurumuz ise bir doluyorum, ikisini birlikte kesiyorum. Arada bir tersimiz var. Tekrar bir artış yapıyorum, ikisini birlikte kesiyorum. Bu şekilde sıramı tamam edeceğim. Evet, tekrar ön sıradayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek, bir ters, bir düz. Ortada üç tane düzümüz var. bir, iki, üç, dört. Lastiğimizin görünüşünü bakın bu şekilde lastiğimiz. Modelimiz ise bir, iki tane ters ilmek ördüm. Üçüncü ilmeği düzle yer değiştiriyorum. bir, iki, iki tane ters ilmek ördüm. Tekrar düzle tersi yer değiştiriyorum. iki ters, bir düz, iki ters. Şimdi buradan bir düz daha alacağım. Tekrar iki düz, iki ters oluyor. Burada iki tane düzümüz kaldı. Bu iki düzle bir tersin yerini değiştiriyorum. Tersi içeri alıyorum. İki ters, iki düz oldu. bir, iki, sonda da iki tane ters kaldı. Yine ajur modelimizdeyiz. İkisini birlikte kesiyorum. Soldan arttırıyorum. Bir ters örüyorum. İkisini birlikte ördüm düz olarak. Sondan arttırıyorum. Burada ise bir, iki tane ters örüyorum. Şurada yaptığımız gibi aynı buradaki yaptığımız işlemin buraya da uygulayacağız. Sırayı tamamlayıp geleyim. Tekrar ön sıradayım. Lastiğimizi ördüm ve modelimize geldim. Bir tane ters örüyorum. Bu bir düzle tersi yer değiştiriyorum. Bir tane ters ördüm. Bir, iki tane ters. Yine bu düzle tersi yer değiştiriyorum. Aralarda iki tane ters var. Üçüncü tersle düzü yer değiştiriyorum.
bir, iki. Burada iki tane düzümüz kaldı. Bu düzle aralarını açıyorum, tersi yer değiştiriyorum. Sondaki tersi alıyorum. Düzle yer değiştiriyorum. Bir tane tersimiz kaldı. Evet, modelimiz bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir ters olarak açtık. Şimdi yine artışımızı yaptık. Sağ taraftan sol taraftan ikisini birlikte kesiyorum. Bir ters örüyorum, bir artış yapıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Diğer modellerimi de aynı şekilde öreceğim. bir, iki, üç, dört tane model uyguladık. bir, iki, üç tane ajurumuz var. Bir de tek ajurumuz var. Sıramızı tamamlayıp geleyim. Evet, tekrar ön sıradayız ve lastiğimizi yine bu şekilde ördüm. Bu sıra ise bir ters, bir düz, hiçbir işlem yapmayacağım. İlmeklerimi nasıl görüyorsam o şekilde öreceğim. iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir ters. Başta ve sonda birer tane tersimiz var. Aralarda iki tane ters, birer tane düz olarak ilmeklerimizi açtık. Ajuru ise ikisini birlikte kesiyorum. Bir artma yapıyorum. Bir ters, ikisini birlikte örüyorum. Bir arttırdım. İlmekleri gördüğüm gibi hem önden hem arkadan gördüğüm gibi örüp geleceğim. Evet, kenar kısmı yaptım. Şimdi ise e, bu beş düzümüzü açmıştık birer birer, arada ikişer tane tersle. Şimdi eski haline getireceğiz. Yine beş düz olarak toplayacağız. Bir tane ters örüyorum. Düzü bırakıyorum. Terste yer değiştiriyorum. İki tane tersim, bir düzüm. Arada bir tane ters kaldı. Bunu düzle yer değiştiriyorum. İki tane düzüm, bir, iki ters, üçüncü tersi düzle yer değiştiriyorum. Bir, iki tane ters, yine gelen ilmeği gelen düzü tersle yer değiştiriyorum.
Bir, iki tane ters. Bu sondaki düzü tersle yer değiştiriyorum. Yine sonda iki tane ters, bir tane düz kaldı. Bir, iki. Doluyorum, ikisini birlikte kesiyorum, bir ters örüyorum, bir doluyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Bu şekilde sırayı tamam edeceğim. Evet, lastiğimizi ördük. Şimdi model kısmındayız. Bir, iki tane ters örüyorum. Bu iki düzü bırakıyorum. Arkadaki ters ilmeği alıp sağ tarafa geçiriyorum. Üç tane tersimiz oluştu. Bir, iki tane düzü ördüm. Burada arada bir tane ters kaldı. Bu tersle düzü yer değiştiriyorum. Bir, iki, üç tane düzüm oluştu. Tekrar bir, iki tane ters. Bu gelen ilk düzle tersi yer değiştiriyorum. Bir, iki tane ters örüyorum. Düzle tersi yer değiştiriyorum. Bir, iki, üç tane ters oldu. Hem başta hem sonda üç tane tersimiz oluştu. Ajurumuzu ikisini birlikte kesiyorum. Sol taraftan arttırıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Sol taraftan arttırıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet. bir, iki, üç tane oldu. Burada üç tane düzümüzü bir terse yer değiştiriyorum. Burada dört tane düz oldu. bir, iki, üç. Buradan bir tane düz daha alıyorum. Bu da dördüncü düzümüz. iki, dört tane ters, dört tane düz. bir, iki tane ters. Üçüncüyle bu düzü yer değiştiriyorum. Bir sonraki sıra aynı şekilde buraya bu düzü getireceğiz. Bir doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Arada bir ters ilmeğimiz var. Bir doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Diğer modellerimizi de burada yaptığımız gibi yapacağız. Arkayı örüp geleyim.
Lastiğimizi ördük. Modelimizi ise bir, iki, üç, dört. dört tane ters örüyorum. Burada dört tane düzümüz var. Arkadaki tersle yer değiştiriyorum. bir, iki, üç, dört düzü sol şişimi alıp bir tane tersi sağ şişimi alıp örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düzümüz oluştu. Bu bir düzü de terse yer değiştiriyorum. beş tane düzümüz oldu. bir, iki, üç, dört, beş. beş ters, beş düz, beş ters. Aynı şu tabanda yaptığımız e, gibi aynı yerine geldi ilmeklerimiz. İkisini birlikte kesiyorum, arttırıyorum. Arada bir tersimiz var. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir artış yapıyorum ilmeklerimi. Bu şekilde modelimin dördünü de öreceğim. Diğer sıra aynı şekilde arkayı da örüp geleyim. Diğer sırada göstereyim inşallah. Evet, modelimizi tamamladık. Bu sıra ise hiçbir işlem yapmayacağız. Arkada da önde de aynı şekilde beş tane ters, beş tane düz olarak öreceğiz. Bundan sonraki sıra e, arkadan ve önden örüp gelelim. İlik evi açacağız. E, ben on beş santim olunca şu modelden sonra on beş santim olacak ve cep çalışması yapacağız. Şimdilik burada videomuzu bitirelim inşallah. Diğer videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun diyorum. Diğer videom cep çalışması olacak. Cebi birlikte çalışacağız. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.